Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. Bugün sekizinci denememizin analizini yapıyoruz. En çok çıkabilecek soru tarzlarını size söylüyorum arkadaşlar. Bunlara daha çok dikkat ediyorsunuz. Bunları tekrar ediyorsunuz mutlaka. Hemen gelelim o zaman. Hazırsak hocam attım Osmanlı tokadını ve geldim. Bakın birinci soru çok önemli ve gelebilecek tarz bir soru. Devam ettiğim zaman altıncı soru yıllardır beklediğim bir kod sorusu. Kod sorusu olarak da üst sayılar sorusu olarak gelecektir. Yedinci soru gelebilecek tarzda bir soru. Sekizinci soru yine mutlak değerde en çok çıkan mutlak eşitsizlik sorusu önemlidir. On birinci soru denklem kurdurma e, sorusu arkadaşlar. Yine gelebilecek tarzda bir soru. On ikinci soru yine güzel ve çıkabilecek tarzda bir soru. On dördüncü soru mantık, yine bakınız ise var, yine yüz kuralı. Bu da güzel. Matruşka sorusu efsane bir soru arkadaşlar. Çok düşürücü bir soru. Derece yapabilecek e, adayların çözebileceği bir soru. İyi bir soru yani. Yapabilenleri yoruma alalım. on sekizinci soru, on dokuzuncu soru yine önemli. yirmi üç önemli ve çıkabilecek tarzda bir soru. yirmi dört, yirmi altı bakınız. Çok güzel sorular. yirmi dokuz ve otuz üçüncü soru da yine ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu geometri sorularından, bu tiplerden. otuz altı, otuz sekiz arkadaşlar ve otuz dokuzuncu sorular benim burada seçtiğim, sınava çok yakın gördüğüm sorular arkadaşlar. Aman bunlara dikkat edin. Ee, çözdüyseniz, yapabildiyseniz sıkıntı yok, mantığı anladıysanız, anlamadıysanız arkadaşlar çözümünü izliyorsunuz zaten Q R kodu okutarak. Onları iyi anlamanızı ve hatta not almanızı rica ediyorum sizden. Hatta mümkünse o soruyu kesin arkadaşlar. Sınavdan bir süre önce de, diyelim ki on beş gün önce o tip sorulara mutlaka bakın. Yani bu soru önemli demişti Oktay Hoca. Bunlara ben tekrar bakmalıyım demelisiniz. Ne yaparsınız? Çözümü, e, hatta çözümü yazmazsınız. Şöyle yaparsınız. Üstüne kaçıncı deneme atıyorum bu soru diyelim ki kestim. Tamam mı? Ne yaptım? Dedim ki yazacaksın üstüne işte deneme. Tabi yazamıyorum şu anda ama siz ne yapacaksınız? Deneme sekiz D sekiz işte S otuz dokuz şeklinde yazıp ardından çözüm üstüne yazmayacaksın. Kestin, koydun bir yere. Bir kavanoz olabilir, bir defterin olabilir. Yapıştırabilirsin. Sonrasında ne yapacaksınız arkadaşlar? E, bu soruyu kendiniz tekrar çözmeye çalışacaksınız. Sınava on beş gün kala. Yapamadıysanız, unuttuysanız hemen e, sorunun çözümünü bulacaksınız arkadaşlar. Yine Q R kodu okutarak deneme kitapçıklarını atmayın ki Q R kodu okuttuğunuzda direkt bu çözümlere ulaşabilin diye arkadaşlar diyorum. Ve böylelikle bu denemeyi de hallettik.
Geldik bir sonraki denememiz dokuzuncu deneme olacak. dokuzuncu denemeyi ayrıntılı bir şekilde birlikte çözeceğiz tüm sorularını ve onuncu deneme sizde olacak ve onuncu denemeyle kampımızı bitirmiş olacağız. Çok verimli bir kamp oldu arkadaşlar. Ee, bittiği zaman çok verimli bir kamp olacak. dört yüz tane sınava yakın soru çözmüş olacağız. Ayrıca en yakın olanlarını da bu şekilde bakın ben söylüyorum. Gerek ayrıntılı çözdüğüm denemelerde gerek çözmediğim ve sizin çözdüğünüz sorularda ben ifade ettim. Mutlaka değerlendirme videolarında izleyin diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki denemede, dokuzuncu denemede görüşürüz diyorum. O halde kaç net yaptınız bu denemeden, sekizinci denemeden? Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.